Bel fıtığı ameliyatları sonuçta hastanın şikayetlerini hızlı bir şekilde yok eden ve özellikle de bu ameliyatların gerçek anlamda bir sinir yaralanması olduğu zaman yapılması gerektiğini düşünürseniz bunu geri dönüşü olmayan bir hale getirmeyi engelleyen son derece yüz güldürücü bir ameliyattır. Ancak bu ameliyatla ilgili en önemli sorunlardan birisi aslında ameliyatla ilgili değil de bel fıtığının doğal seyrini düşünecek olursak sonuçta yırtılan bir yapı var ve orada bir kapak var, artık açık bir kapak var ve bütün o şey onun içinden çıkmış. Bu kapak maalesef daha önceden de söyledim, kıkırdak doku hiçbir zaman orijinal kıkırdak dokusuyla iyileşmediği için kemik gibi, biliyorsunuz kemik iyileşir orijinal dokuyla. Burada bir ister istemez bir boşluk kalabiliyor. Ve bu boşluğu şu anda dolduracak elimizde bir şey yok. Sadece vücudun yaptığı bir tamir dokusuyla burası kapanıyor. Ancak bu kapak zayıf olabildiği için eğer içeride dejenerasyon devam ederse daha sonra yırtılan büyük bir parça tekrardan buraya gelebiliyor. Bunu %15 civarında falan ya da %20'ye yakın görebiliyoruz. O zaman tekrarlayan fıtık nedeniyle benzer şikayetler olabiliyor. Her zaman değil ama yani fıtıkta bir kabarıklık olup hiçbir şikayete neden olmayabilir. Her kabarıklığın ameliyata ihtiyacı yoktur. Ameliyatı söylediğim gibi özellikle de bir sinir yaralanması varsa yapmak gerekir. MR'ı tedavi etmemek gerekir. Hastanın şikayetlerini tedavi etmek gerekir. Ve öncelikle de tedavi ederken cerrahi olmayan yöntemlerle tedavi etmek gerekir. Son çare olarak cerrahi tedavi yapmak gerekir. Ama MR'daki o küçük kabarıklıkları vesaireyi böyle bir ameliyattan sonra da kontrol MR'larında görebiliriz. Fakat içeriden büyük bir parça çıkması durumunda yine benzer şekilde bacak ağrısı, nörolojik bir yaralanma durumu olması durumunda tekrardan ameliyat yapma gerekliliğimiz olabiliyor. Bu genellikle tabii ameliyat olmuş bir hastada birazcık bir hayal kırıklığı yaratıyor ama bu bizim engelleyebileceğimiz, önleyebileceğimiz bir şey değil. İşte bu ameliyatlar sonrası rehabilitasyon çok çok önemli. Eğer iyi bir kas güçlendirmesi, yavaş hareketlerle normal hayata kademeli olarak dönme ve sonradan yapılacak olan egzersizler, kilo verme vesaire gibi oraya binen yükü azaltabilirsek o zaman bu tekrarlarında olmasını engelleyebiliyoruz. Tekrar olursa eğer o zaman yine şu anki yaklaşımımız ikinci bir ameliyatla o fıtığı tekrardan almak. Ama tekrar olmasının sebebinin yine o segmentte anormal bir hareket olduğunu düşünüyorsak o zaman yine vidalama gibi bir cerrahi düşünebiliyoruz.